yirmi dördüncü ayet, yirmi beş ve yirmi altıncı ayetler. yirmi dördüncü ayetin başı itibariyle Cenab-ı Hak aynı soruyu bir kez daha sordu. اَمِ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً. Yoksa ondan gayrı, onun dışında Allah Azze ve Celle değil de bir başkasını Cenab-ı Hakk'ın yanı sıra ilah mı edindiler? اَمِ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً. Bunu neye nispetle Cenab-ı Hak bir kez daha sordu? İnsanlar kendilerini la yüs'el ilan etmek, Cenab-ı Hakk'a karşı sorumsuz olarak görmek üzere belli bir müstakil duruma mı kavuştular? Dolayısıyla bu ilahlar onları artık Cenab-ı Hakk'a karşı muhafaza ediyor. اَمْ لَهُمْ آلِهَةٌ تَمْنَعُهُمْ مِنْ دُونِنَا. Onların bazı ilahları mı var? Bize karşı onları muhafaza edecek, koruyacak. Böylece onlar artık Cenab-ı Hakk'ın sual etmesinden, soru sormasından, muahaze etmesinden, sorumlu tutmasından kendilerini kurtarmışlar. İnsanın sorumsuz tavır takındıkça Cenab-ı Hakk'ın kendisine sorduğu bu ve benzeri sorular, Allah Azze ve Celle'ye karşı mesuliyetini nasıl aştığına dair, bunu nasıl başardığına, Cenab-ı Hak'tan artık korkmayacak, edindiği, güç sağladığı, sırtını dayadığı, halkın tabiriyle söylersek, kimler var? Bunlar gerçekten Cenab-ı Hakk'a karşı onu koruyabilirler mi? Böyle bir şeyler edindiler de artık onların sevgisine, onların korumasına sığındılar ve şimdilerde kendilerini iyi hissediyorlar, güçlü hissediyorlar. Cenab-ı Hakk'ın sorumlu tutmasına, muahaze etmesine, sorgu suale çekecek olmasına karşı son derece rahatlar. Böyle bir şey mi oldu da o yüzden ifadeler em ile sorulmuş? Yoksa em ittehazû, bu soru biçimi mevcut durumdaki davranıştan edinilen bir yargıya dayanılıyor. Yani onlar bu kadar rahatlar, bir ilah mı edindiler acaba? Onlar bu kadar sorunsuzlar Cenab-ı Hakk'a karşı, kendilerini güvenceye sağlayacak, kendilerine güvence sağlayacak bir ilah mı buldular? Ve bunun sayesinde artık Cenab-ı Hakk'a sorumluluk